Hayırdır Halit? Makam aracın yok, şoförün yok. Neden böyle gizli gizli buluşuyoruz ki? Bitten ulaştı bir saat önce. Biz de mi ilgili yine? İpsala sınır girişi gümrük kamerasına takılmış bir görüntü. Bak bakalım. Tanıyabilecek misin? Hüznüm sizde Sen söyle. Hürür, Mesut hürür. mu bu? Değil mi? Şarkende, ürün, ürün, benim, benim. nereye oğlum? benim. benim aynalar, aynalar Arka sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.